Güzel.
Bir taraf PD sıkıştı şu an. Charger'ların orada adam zırh giyiyor. Mertefe bu.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Benim dinlesenize. Charger'ı alalım, basalım onlara. O tek kalan. Lewis tek ya şu an. Lewis'e basalım.
Victoria.
Ben Charger alıp getireceğim size. Biraz oyalayın şeyi. Horozu.
Okey.
Sen neyim?
Neredesiniz şu an? Neredesiniz şu an?
Charger almaya gittim. Horozu oyalayın.
Tamam ben şeye gidiyorum.
Isaac'in yanındayım ben.
Victoria'dakiler bana sıkıyor şu an. Kaçıyorum büyük tepeye doğru, küçük tepeye doğru.
Isaac beni bekle.
Geldim. Arman'layım ben de.
Eve almışlar, eve almışlar.
Ebi çatısında.
İşte.
Çok kötüyüm.
Geliyor arkamızda Arman.
Sıkıştım.
Bana basıyor. Bana bastı şu an tek ekip.
Dağa çıkmaya çalışıyorum. Çok arada kaldım.
İşte bindi.
John neredesin?
Küçük tepe büyük tepe arasındayım ben. Saklanıyorum şu an.
Şu an tek kaldım.
Tek mi kaldın? Isaac nerede?
Ben şu an Lewis'e birebir atıyorum.
Şimdi kaçıyor.
Tamam Isaac.
Çatı sıkıyor.
Arman da benle birlikte bir yerde şu an.
Ben yo sana değilim, ben açıl.
Lewis memur düştü. Lewis'i düşürdüm. Lewis'i düşürdüm.
Çatıda biri var. İllegal ev çatısı.
Parlıyorum onu.
Luis verdi kod 99'u.
Lan iyi misin?
Lan lootlama beni amına koyayım, bırak.
Zırh lazım, zırh.
Şu Victoria'ya bakmaya çalışıyorum ben ya. Nerede diye.
Ben seni buldum.
Ben Victoria'yı düşürdüm. Lewis'i düşürdüm şu an.
Tek miydi lan o?
Evet tekti.
Harikasın.
Isaac bekle, seni görüyorum.
Oğlum lootlama lan.
Ya zırh almam lazım.
Ya
<laughs> Uy,
Kafalarını karıştır.
siktir git amına koyayım, lootlama.
hapsiyorum. La zırha ihtiyacım vardır da.
Baskın yiyebilirsen dikkat et Arman.
Zırh almaya çalışıyorum.
Oğlum bırak beni amına koyayım.
Zırh almaya çalışıyorum. La Lewis dur.
Okey geliyoruz.
Bırak lan. Amına kodumun bırak.
Kıprak kıpraşma lan. <laughs> La alacağım.
Alma zırh, alma alma. Amına koyayım senin, alma zırh.
Arman şey yapabilir misin ya? Bize doğru yaklaşabilir misin?
Alma orospu çocuğu, lootlama beni, lootlama.
Büyük tepeye doğru. Oradan da onun arkasındaki Victoria'lara şey yapıyorsun.
Lootlama amına kodumun.
Ben de lootlandım Lewis, özür dilerim.
Tutmaya çalışıyorum.
Bak mermimi alırsan senin
Ama hepsi sana bakıyor ya.
Isaac
İki tanecik.
kafanı sıkarım bak.
aracın yanındasın değil mi?
Amına koydum
Evet evet evet.
Bir
Tamam gördüm seni,
seni, bekle.
şey söyleyeceğim.
bekle.
Horoz çatısı bir PD de düşmüş bu arada. İki düşmüşler.
Şimdi Lewis'ten zırh aldım. Zırhım çok var. İsteyen varsa vereyim.
Sanırım
Ya o
Ben.
çok iyi olur.
Bana ver.
hepsini mi aldın amına kodumun?
Mermin var mı?
Bana ver, bana ver, bana ver.
Alın üstünden al, üstünden alın. Çok almayın, bokunu çıkarmayın.
Alıyorum.
Oğlum bak almayın.
Okey.
Bak bozuşuruz.
Ne almayın?
La Lewis dur la.
Boş yapma oğlum, eğitimdeyiz ya.
Ne alma?
Allah Allah.
<laughs> Eğitimdeyiz işte.
Niye alma hadi.
Parasını ben verdim, siz de
Hadi.
Tamam
verseydiniz
Tamam veririz
vereceğiz
amına koyayım.
parasını.
Bana ne?
Neci bir adamsın be.
sana, vereceğiz. Al Lewis, Allah'ım ya Rabbim.
5 dolar amına koyayım.
Anahtar var, anahtar.
Bir şey değil mi? Aa bir dakika dur bakayım. Ha.
Kıdem 3 kişi miyiz şu an?
Oğlum da.
Oğlum Arman da var.
Arman neredesin?
Hadi ses.
Tamam, nerede Arma?
Arman düştün. Altta mısın?
Arman vuruldu bir 300.
Tamam. Önümüzdeki tepe. Bak 4 kişi gidiyorlar şu an.
Evet.
Kaçalım mı? Kaçalım mı?
Bilmem, olabilir.
Kaçalım bence. Yapmamız gereken bu.
Riot'a biniyorlar.
Ben kaçıyorum. Kaçalım mı?
Ve Riot'a biniyorlar. Kaçıyorum ben de.
Ben de kaçıyorum. Gidiyorum.
Gidelim abi.
Kaçtık gittik abi, para da bizde.
Bitti. GG. <laughs> Manisi.
Money save bro.
Helikopter bizi takipte ama.
Ha, yerden kurtulmak lazım.
Bak çekelim bir yere. Bir yere çekelim onları. Nerede avantaj olur? Hamın hepsi avantaj olur muyuz?
Bilmiyorum ki ya. Sıkışabiliriz orada. Ne diyorsun?
Ben bilmiyorum. Kaç kişiler onlar?
Ne yapıyorsunuz siz şu anda?
Şey.
Money safe.
Arkadaşlar bu çatışma eğitimi.
Hı, tam tanıyoruz <laughs> şu.
Geri dönüyoruz geri.
Money safe değil ki değil mi?
Money safe değil abi. Money kaldı geride gel.
Bu çatışma eğitimi arkadaşlar.
Biliyoruz da.
O zaman tamam, stratejik bir şekilde bizim onları geri basmamız lazım.
Şimdi bunlar arabalarda büyük ihtimal.
Kaç kişi kaldılar acaba?
Bak iki kişi düştü yani. Lewis'te birisi orası bize düştü. Şu an dörtler büyük ihtimal.
Kıdem bak bir kişi fark var.
Alabiliriz.
Alırız bence. Horoz tepesi almamız yok. L'ye geçmiş biri.
Bak bak oradalar, L'deler. Ben büyük tepe geçiyorum.
Evet. Ben de çıkıyorum. Bir kişiye sabit odaklanın.
Aynen.
Sağda bak Mertefe'ye odaklanın. Sağda Mertefe var tek başına.
Gördüm.
Kıdem'le bir şey diyeyim mi? İki kişi Riot'ta var.
Heh.
Mertefe'ye bassak onları düşürsek aslında.
Ben bir zırhtayım. Benim yanında bir var. Bak konteynerin sağında onlar iki şu an. Riot'ta bir kişi var 3. Diğerini bilmiyorum. Grili çavuş büyük ihtimal.
Benim Lewis'i düşürmem çok iyi oldu ya. Ekipmanımız var şu an.
Darlanıyor.
Isaac fazla mermin var mı?
Bakayım.
Silo arkasından şeye dolanıyorlar şu an.
Yok.
Değirmen tarafına çıkan kapı var ya illegal evin. Oraya dolanıyorlar. Arkalayacaklar bizi. Bak geliyorlar. Bak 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 şu an değirmene gidiyorlar.
Tamam binin arabalar. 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 Arabalar.
İki kişiler.
Arabaları binelim.
Okey. İki kişiler değirmene basıyorlar şu an. Arkalayacaklar. Sıkıştırmaya çalışıyorlar.
Tamam.
Vurabiliriz onları.
Horoza geçelim. Biz horozu alalım. Biz L'yi alalım. L'yi alalım.
Tamam.
İki kişi var.
Ama L'de de var iki kişi bence. Birini vurmamız lazım.
Olsun olsun onları düşürürüz. Onları düşürürüz. Eğer şu an rüzgar gülüne gidiyorlarsa.
Tamam. Ulem neredesin?
Basıyorum ben L'ye bastım.
Isaac'in aracındayım.
L'ye bastım.
Tamam haydi go go go. Go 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 go.
Ben, bir etkisiz.
Sen
Biri daha etkisiz.
Helal, helal olsun, helal
İkisi de gitti. İkisi de gitti.
süper, iki kaldı, iki kaldı.
olsun. Bravo çocuklar.
Bas geldiler. Hadi vur vur vur. Çavuşa çavuşa Batı çavuşa.
Çavuş etkisiz. Diğeri de etkisiz büyük.
Zırtayım zırtayım.
Siz.
Tamam bitti. Bitmemiş bitmemiş etkisiz değil. Aa!
Son şahıs zırhta.
Tamam o da bitti. GG.
Kimse sıkmayacak çavuş diyor.
Tamam nice. Tamam da adamı zırh giyiyor, ateş edecek.
Bitti. Elinize sağlık. Uf. Geçmiş olsun. İyi misin? İyi misin? Aa, dur bıraktım seni.
Verdim bırak.
Aa.
Çavuşu da al şunu.
Çavuş nerede?
Çavuş nerede?
Önde önde.
Burada. Çavuş gel.
Çavuşum iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Nasıl planda ama?
Oğlum siz niye kaçtınız araçlarla?
İllegal evin içinde
Bunlar çok akıllı çünkü.
Kaçmaya mı oynuyorsunuz?
Money safe yapmışlar.
İllegal misiniz oğlum siz?
Tamam İzel'i orada düşürdüler büyük ihtimalle.
Ama geri döndük.
Allah Allah,
O da bir
Tam da orada
acaba neden?
Arman nerede?
karıştı zaten.
O da bir taktik.
Ya basmış burada bak.
Oğlum ben uyarmasam gideceğiniz.
Yok çavuşum, biz baitliyorduk helikopteri ya.
Tamam. Tam ya horozda toplayın milleti.
Ben 4v1 attım. Oğlum niye üstüme arıyorsunuz?
Isaac, Isaac.